En önemlisi galiba bayrağı göndere çekmek.
O bir simge tabii, simge.
Yüzbaşı Şerafettin'in de bu kılıç, o kılıçların değeri de çok kıymetli değil mi o kılıçların?
Evet. Şimdi onun şöyle bir öyküsü var. Ee, onu da anlatayım. Ee, aslında o kılıçlar üç tanedir biliyorsunuz. Ee, Yüzbaşı Şerafettin'e verilen üçüncü kılıç diye tabir edilen. Ee, yani o üç kılıçtan bir tanesidir. Şimdi Buhara Cumhuriyeti kendi milli hazinesinden e, Ankara hükümetine verilmek üzere, hatta e, kime verileceği de bellidir ismen. E, bir tanesi Mustafa Kemal Paşa'ya, bir tanesi İsmet Paşa'ya, e, bir tanesi de İzmir'e ilk girecek, İzmir'i kurtarırken İzmir'e ilk giren komutana verilmek üzere e, Türkiye'ye gönderilir. O üç kılıç dışında da aslında kıymetli birkaç tane halı, e, birkaç tane tezhipli Kur'an-ı Kerim e, gibi başka hediyeler de vardır. O hediyeler pek bilinmez de bu kılıçların hikayesi bilinir. Mustafa Kemal'in kendi kılıcını, kendisine verilen kılıcı Büyük Taarruz'dan hemen önce Konya Ilgın'da Sovyet delegasyonunun da izlediği bir süvari e, e, oyununda diyelim, tatbikatında çok beğendiği için belinden çıkarıp Fahrettin Paşa'ya hediye ettiğini biliyoruz. O birinci kılıç kayıp. Yani Fahrettin Paşa o kılıcı ne yaptı? O kadar çok beğeniyor ki Mustafa Kemal süvarinin geçit törenini e, ve tatbikatını. Yanında Sovyet delegasyonu da var. Aralov var, Sovyet heyeti başkanı. E, çok hoşuna gittiği için belinden o Buhara'dan kendisine hediye edilen kılıcı çıkartıyor. Fahrettin Paşa'ya, Kolordu komutanına takıyor. Süvari Kolordu komutanına. İkinci kılıç, İsmet Paşa'ya verilen kılıç, o Pembe Köşk'te. Hatta bundan iki yıl önce e, bizim Büyükşehir Belediyesi'ne e, açtığımız bir sergide o kılıç sergilendi. E, ben İnönü Vakfı'nın aynı zamanda İzmir temsilciliğini de yapıyorum. Sağ olsun vakıf yetkilileri, başta e, İsmet Paşa'nın kızı e, saygıdeğer Özden Hanım olmak üzere e, o kılıcın İzmir'de sergilenmesi için bize izin verdiler. Hakikaten çok memnun olduk ve İzmirliler o kılıcı yirmi gün boyunca görme fırsatı oldu sergide. E, işte kabzası değerli taşlarla kaplı, e, palası e, altınla falan işlenmiş çok değerli bir kılıç. Üçüncü kılıç e, büyük bir talihsizlik. E, İstanbul Valiliğinde o kılıç. Şöyle, e, Şerafettin Bey emekli olduktan sonra albaylıktan emekli oluyor ve İstanbul'a yerleşiyor. O arada bir haber duyuluyor. İzmir'de bir Kurtuluş Müzesi açılacak diye. Ne yazık ki o müze hala açılmadı, biliyor musunuz? O da başka bir yaradır bende. Ee, İzmir e, işgalin başladığı ama kurtuluşun da yaşandığı bir kent. Böyle bir kentin şimdiye kadar çoktan bir ulusal bağımsızlık müzesi, bir Kurtuluş Savaşı müzesi açmış olması gerekirdi. Bu hem genel hem de yerel idarenin ayıbıdır İzmir'de. Ne yazık ki bugüne kadar bu yapılamadı. Ama belli ki bu anlattığım hikayeden de anlaşılacağı üzere böyle bir girişim olmuş. Yüzbaşı Şerafettin Bey çok rahatsız. Eşi duyuyor e, İzmir'de bir müze açılacağını. Şerafettin Bey'in kılıcını götürüyor, İstanbul Valiliğine teslim ediyor. Fakat o kılıç hiç İzmir'e gelmemiş. Veya geldi, bizim haberimiz yok. Geldiyse ya da gelmediyse de nerede olduğunu da bilen yok. O üçüncü kılıç kayboldu gitti. Üçüncü kılıcın hikayesi de budur.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Biz bugün İzmir'in kurtuluş anına götürdünüz bizi ve e, İzmir halkının e, kurtuluş mücadelesi yapan kahramanlarını nasıl karşıladığını anlattınız. Son cümleleri.
Hepsini, hepsini minnetle anıyoruz. Başta Başkomutan Mustafa Kemal Paşa olmak üzere, yani bugün e, yakın doğuda, Türkiye'nin de içinde bulunduğu coğrafyada yaşanan gelişmeleri hep birlikte izliyoruz. Suriye'deki iç savaşı görüyoruz, İran parçalandığını görüyoruz. En yeni örnek Afganistan'da olup bitenler. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet bıraktığı bu ülkenin hangi zorluklarla kurtulduğunu ve bize bırakılan emanetin büyüklüğünü bu çevremizdeki İslam ülkelerine olup biteni izledikten sonra bir kere daha hayretle ve büyük bir minnetle hatırlıyoruz. Ee, ben başta Başkomutan Mustafa Kemal Paşa olmak üzere silah arkadaşlarına ve e, milletimizin bütün kahramanlarına e, içten minnettarlığımı sunuyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki vardılar. E, iyi ki bize böyle bir ülke bıraktılar. Bu ülkeyi Mustafa Kemal'in dediği gibi kurduğu rejimle birlikte, cumhuriyetle birlikte ebediyete kadar götürmekte bize düşen görevdir. Ee, eminim bu görevi başaracağız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Sevgili seyirciler, bir de İzmirli annelere, İzmirli kadınlara teşekkür etmek gerekiyor galiba. Çünkü o kadınlar ki üç yıl boyunca, üç buçuk yıl boyunca evlerinde kırmızı kumaşları, o sandıklarda beyaz patiskaları sakladılar ve gün ve dokuz Eylül günü o Anafartalar Caddesi'nden geçerken o Kurtuluş Ordusu'nu, o bayrakları ellerinde sabaha kadar diktikleri bayrakları salladılar ve bir gelincik tarlasına dönüştü İzmir ve her şeyden ötesi İzmir'in dağlarında çiçekler açar derler, denir ya her seferinde. Bu marşı hep birlikte söyleriz ya, işte o çiçekler, o gelincikler, o kadınların göz nurudur. Yaşasın dokuz Eylül, yaşasın İzmir'in kurtuluşu.